Efendim MAC 360 TV'den yeniden sevgiler, selamlar. Bu haftaki konuğumuz çok özel bir konu. Konumuz da çok güzel, konuğumuz da çok özel bir insan efendim. Hemen ben konuğumuza geçmeden önce biraz içeriğimizle ilgili, bu haftaki konumuzla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Kahve. Tabii kahve denince de muhakkak ki birçoğumuzun olmazsa olmazı ve bazılarımızın ise güne başlarken kesinlikle onunla başlarız, onunla mutlu oluruz, onunla relax oluruz, onunla dertleniriz ve kahvenin muhabbetine zaten namütenahi diyecek bir şey yok. Efendim, sevgili Mehmet Orhan bu haftaki programımızda konuğumuz olacak. Kendisiyle hayata ve yaşama dair ve işinin ehli olması sıfatıyla da çok güzel bir söyleşi yapacağız efendim. Tabii ki konumuz kahve olacak ama öncelikle sevgili Mehmet Orhan'a hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum sevgili Mehmet Orhan. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi, şükür uğraşıyoruz. Hamdolsun. İşler güçler.
Evet, takip ediyoruz. Çok güzel şeyler oluyor. Tabii bizler seni yakından takip ediyoruz, biliyoruz. Ama izleyicilerimizin de seni biraz yakından tanımasını istiyoruz. Kendini tanıtır mısın?
Ben Mehmet Fethi Orhan. 43 yaşındayım. Elazığlıyım. Elazığ'ı çok seviyorum. Dışarıda herhangi bir yatırım için uğraşmıyoruz. Son zamanda bir yıla yakın işte takip ediyorsun. Selvihan kahvelerinin üretim tesisini kurduk.
Evet. Evet.
Altyapımız tamamen hazır. Şu an pazara hizmet veriyoruz. İnsanların evlerinde, iş yerlerinde, ofislerinde olmak istiyoruz. Güne bizimle başlasınlar istiyoruz. Güzel sohbetleri bizimle yapsınlar istiyoruz.
Evet.
Bu şekilde uğraşmaya devam ediyoruz.
Evet Mehmet Bey, tabii çok güzel bir noktadan aslında giriş yaptık. Kahve diyoruz. Kahve olayına nereden başladık? Ben önce biraz temelinden çıkmak istiyorum.
Yani kahveyle alakalı bizim tabii farklı bazı işlerimiz var biliyorsun sen. Ama bugün Selvihan üzerinden konuşacağız.
Evet.
Kahve doğal olarak şu an gıda gibi dünya üzerinde bütün evlerde, bütün ofislerde, bütün iş yerlerinde tüketimi çok fazla olan bir içecek. Bizim memleketimize özel işte hatıra çok önem verdiğimiz için biliyorsun işte kahve 40 yıl hatırı olan bir içecek.
Evet.
O nedenle de insanlarda hatırımız olsun istedik. O şekilde insanlara hizmet verelim istedik.
Evet.
Damaklarına mutfaklarında bir şekilde olalım, içsinler, sohbet etsinler, muhabbet etsinler diye. O nedenle de kahve üretimine geçtik.
Evet. Şimdi kahve öyle bir içecek ki sevgili izleyiciler. Güne başlarken onunla başlıyoruz. Evet. En güzel sohbetlerimizde o vardır. Günün sonunda o vardır. Uyku alırken o vardır. Uykusuzlukta o vardır. Her noktada aslında bir fincan kahve önümüzdedir. Peki Selvihan kahvesi dedik.
Evet.
Selvihan kahvesi şu an ne durumda?
Selvihan Kahvesi bir yıl aşkın bir süredir biz altyapısını hazırladık. Çeşitli fuarlar, festivallerde bulunduk.
Evet.
Tattırdığımız her noktada çok beğenildik. Şu an yurt dışında, işte Orta Doğu'da, Avrupa'da ihracat yaptığımız ülkeler var.
Evet.
İç piyasada da tamamen iç piyasada olmasak da birçok bölgede varız. Şu an ağırlığımızı iç piyasaya verdik. Türkiye'de her noktada olmak istiyoruz. Sonraki süreçte de olmadığımız ülkelerde, dünya genelinde bütün ülkelere girmek istiyoruz. Dünya markası olmak istiyoruz. O şekilde yola çıktık aslında. Çok yöreselci kalmak istemedik. O nedenle de ambalaj tercihimizi yaparken ona göre bir tercih yaptık.
Evet, klasiğin ve standartların dışında.
Dışında yani Anadolu'yla Avrupa'yı birleştirmek istedik. Mevcut rakipler çok fazla biliyorsunuz. İşte yöresel.
O noktaya gelecektim aslında Dibek kahvesi olarak.
Dibek kahvesi, evet.
Aslında Türkiye'de evet.
Ana kalemimiz Dibek kahvesi ama tüm kahve çeşitlerimiz ürün portföyümüzde var. Türk kahvesi, Dibek kahvesi, menengiç kahvesi, filtre kahve, espresso, dünya kahveleri.
Evet.
Tüm kahve grupları üzerinden hizmet verebiliyoruz. O konuda ürün gamımızda eksik bir durumumuz yok.
Evet.
O nedenle de yöresel bakmadık olaya. Evet, Elazığ'dan çıktık. Elazığlıyız çünkü. Zaten sloganımız Anadolu'dan gelen lezzet sloganıyla çıktık. Anadolu'dan tüm dünyaya yayılmak istiyoruz. O nedenle de biraz uzun sürdü altyapımız. Hani yani araştırdık, işte ambalajımızı nasıl yapmamız lazım, sloganımız nasıl olması lazım, ambalaj detayları nasıl olması lazım. Bunların hepsini epey bir süre ekibimizde, evet, tabii ciddi bir ekibimiz var.
Büyük bir mesai, önemli bir kadro. Evet.
Çalıştığımız ciddi arkadaşlar var. Bir şekilde çalışarak son noktaya getirdik, bu dedik. Ondan sonra da fuarlarla başladık. İlk CNN Expo'da görücüye çıktık.
Çok güzel.
Orada çok başarılı bir fuar dönemi geçirdik. 35 ülkeden distribütörlük teklifi aldık.
Çok iyi.
Bunların bir kısmıyla çalışmaya başladık. Bir kısmıyla hala irtibat noktasındayız. Hani nasıl yaparız, nasıl yapamayız diye. Öyle uğraşıyoruz.
Şimdi şöyle, tabii kahve dediğim gibi sadece ulusal değil, uluslararası platformda da çok önemli bir yeri olan, özellikle insanların çokça tercih ettiği, tükettiği, hatta ve hatta kahve kendi başına çok geniş bir kültür aslında.
Evet.
Biraz önce bir şey belirttiniz. Bu sektörde yalnız değiliz.
Değiliz.
Türkiye'de de birçok markayla da yarışıyoruz. Çok klişe bir şey soracağım.
Selvihan Kahvesi'nin diğer markalardan ayıran özelliği nedir? Niçin diğerlerinin içerisinden sıyrılıp çıkıyor?
Şimdi ana ürünümüz dibek kahvesi.
Evet.
Dibek kahvesi mix bir ürün. Karışımla alakalı bir ürün. Diğer gruplarımız var ama biz dibek kahvesi üzerinden ön plana çıkmak istiyoruz daha doğrusu. Dibek, insanlarda kahve kültürü şu an çok fazla. Çok fazla kahve tüketiliyor. O nedenle daha soft bir içecek haline getirmek istedik biz dibek kahvesini.
Evet.
Karışımı ona göre ayarladık. Kendi reçetemizi ona göre yaptık. İnsanlar artık çok fazla kahve tükettiği için sert kahvede bu ciddi aslında sağlık problemi. İşte uykusuzluk, hazımsızlık, şunlar bunlar derken. Çünkü kahvenin belli bir içim oranı var. Hani fazlasını içtiğin zaman her şeyin fazlası da sıkıntı olduğu gibi onda da sıkıntı oluyor. Bizim kahvemiz daha soft, aroması daha güzel. O nedenle de insanlar çok fazla tüketebiliyor.
Evet.
Tüketimle alakalı herhangi bir sıkıntı yapmıyor. İşte çok tükettim, uykusuzluk olur, çok tükettim, hazımsızlık olur şeklinde. Bunları biz de deneyerek gördük. Yani çok fazla tükettik ne oluyor diye.
Evet. Evet.
Gecenin sonunda mışıl mışıl uyuyorsun. Herhangi bir sıkıntı yok uykuyla alakalı.
Çok güzel.
Problem yok yani.
Evet. Efendim, uzun soluklu ve çok profesyonel bir ekiple, çok geniş bir kadroyla uzun soluklu bir çalışmalar sonucunda Selvihan Kahvesi'nin hep birlikte üretim macerasını hep birlikte izleyelim. VTR'mizden sonra yeniden buralardayız.
Ve işte bir fincan Selvihan Dibek kahvesiyle kadim Harput kentinin ruhunu hissedersin. Geleneksel lezzetlerin tarihle harmanlandığı yerde her bir yudum zamanda bir yolculuk, bir keşif.
Evet, Selvihan Kahvesi'nin efendim üretim serüvenini hep birlikte izledik. Bayağı bir geniş kadro ve bayağı uzun bir süreç. Mehmet Bey, kaç yıl oldu sektördesiniz?
Yani Selvihan üzerine konuşacaksak bir yıldır Selvihan olarak sektördeyiz ama iş hayatında işte farklı işlerimizden yıllardır, 43 yaşındayım.
Evet.
Hemen hemen 20 yıldır ticaretle uğraşıyoruz.
Evet.
Öyle hayatımızı idame ettiriyoruz.
Peki, Selvihan Kahvesi'ni bundan sonra neler bekliyor? Bundan sonrası için hedefleriniz neler?
Selvihan kahvesiyle alakalı bundan sonraki süreçte şu an hala girmediğimiz pazarlar var. O pazarlara girdikten sonra kafe shop konseptimizi çalışıyoruz bir yandan.
Evet.
Ama her şey bir anda olsun istemiyoruz. Daha sağlam adımlarla gitmek istiyoruz. Önce tüm raflarda, tüm mutfaklarda, tüm ofislerde, iş yerlerinde olmak istiyoruz.
Önce evlere girmek lazım.
Önce evlere girmek lazım. Daha sonraki süreçte kafe shop konseptlerimiz olacak.
Evet.
Bunun ilkini Elazığ'da inşallah yapacağız.
Merkez olduğu için.
Evet, onun haricinde birkaç tane yurt dışında Konsolosluğa söz vermiştik sizin orada açacağız diye.
Evet.
Sözümüzü tutarak birkaç tane yurt dışında açacak nokta var. Onları açıp sonra nasipse yine Türkiye'nin her yerinde, her ilde bir tane şubemiz olmak koşuluyla bayilerimizi de korumak adı altında her yerde olacağız.
Evet. Sloganımız nedir?
Sloganımız Anadolu'dan gelen lezzet sloganıyla çıktık bu yola.
Evet.
Anadolu'nun tarihteki yerini biliyorsun zaten. Dünyadaki Anadolu'ya bakış açısını da biliyorsun. O nedenle bu lezzeti tüm dünyaya tattıracağız.
Tartırmak istiyoruz.
Evet.
Efendim, aslında konumuz kahve. Tabii ki kahve denince çok şeyler anlatılır. Sohbeti güzeldir, muhabbeti güzeldir, dostluğu güzeldir, lezzeti güzeldir. Özellikle bilirsiniz bir de Türk kahvesi kültürümüz var ki o hiç bir zaman vazgeçilmezimizdir. Kahveyle ilgili konuşacak çok şey var ama hep hani aklın yolu birdir deriz ya, hep aynı yerde gelir kalırız. 40 yılda hatırı vardır.
Evet, 40 yıl hatırı var artık. O hatır uzadı.
Uzadı. <laughs> Evet, ben biraz da aslında sevgili Mehmet Fethi Orhan'ı yakından tanımak istiyoruz. Tabii biz iş hayatını biliyoruz, buradaki başarılarını biliyoruz, süreçlerini biliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Selvihan Kahvesi çok istikrarlı bir şekilde ilerleyişini biliyoruz ama birazcık da özele gidelim istiyoruz.
Gidelim.
Yoğun mu çalışıyoruz?
Çok yoğun çalışıyoruz. O nedenle de çok fazla, evet, uğraştığımız 3-4 tane farklı işletme, farklı iş alanı var.
Çünkü farklı işletmeler de var. Evet.
E-ticaret departmanımız var. Kahve üretimimiz var. Hala hazırda işlettiğimiz kafeler var.
Evet.
Hala Selvihan adı altına geçirmedik ama o konsepti çünkü bir kere de çıkmak istiyoruz.
Evet.
Uğraştığımız kısmi olarak inşaat işleri var.
Evet.
O nedenle de biraz aktif ve yoğun çalışıyoruz. Yoruluyoruz. İşte doğal olarak tabii aile hayatında evet
Oraya gelecektim. <laughs> Oraya geleceğim.
bir şekilde idare ediyoruz birbirimizi.
Öncelikle kendinize ne kadar vakit ayırıyorsunuz veya da boş zamanınız ne zaman oluyor?
Yani çok uzun zamandır kendime hiç vakit ayıramıyorum.
Evet.
Çünkü işte yeni bir markanın doğuşuyla alakalı çok fazla efor sarf ettik. Ekibimiz çok sağlam aslında ama her şeyle birebir ben ilgilenmek istedim.
Aslında evet.
Yani Selvihan'ın aslında ismin çıkışından itibaren benim için problem oldu. Çünkü biz öncelikle ilk ismimizi soyadım Orhan olduğu için Han Kahve adı altında çıkmak istiyordum. Han'ı kullanamadım. Hani marka tescil Han'ı tek başına vermeyeceğini söyledi.
Evet.
Başına veya sonuna ekleme yapmamız gerektiğini söyledi. Biz 3 ay isim aradık. 3 ay boyunca tüm ekibimizde ne olabilir, ne olabilir ama çok ısrarla ben içerisinde Han olsun istedim.
Evet.
Dedim ki Hanlı bir şey olacak ama ne olacaksa bir şey bulalım.
Bir han bir şey olsun.
3 ay bulamadık. Sonra çok enteresan bir şekilde bir gece bir rüya gördüm. Bir ziyareti gördüm.
Ha.
Ondan sonra sabahı dedik bu olsun, olsun mu? Oldu. Oradan serüvene başladık.
Çok ilginç.
Sonraki süreçte işte Hedefimiz dünya markası olmak olduğu için ambalaj arayışımız çok fazla sürdü. Yani böyle geceli gündüz sürekli çalışmak zorunda kaldık. Çünkü hata yapmamamız gerekiyordu. Herkes tarafından kabullenebilmek gerekiyordu. İnsanların damak tadına hitap ediyorsun. Reçete anlamında %100 hitap edebilme şansın yok belki ama %80'leri, %90'ları yakalamamız gerekiyordu.
Evet. Evet.
O nedenle de çok fazla reçete çalıştık. Hani denedik, tabii denedik, içtik, denedik, içtik, denedik, içtik.
Formül. Neye göre denediniz? Yani neye göre yok bu olmadı dediniz veya da neye göre burası oldu dediniz?
Kahve konusunda hepimizin bir şekilde bir damak tadı var artık.
Çünkü bu çok göreceli bir...
Bunu yaparken yaptık, tamam dedik.
Onu söyleyeceğim. Yani çok göreceli bir kavram bu çünkü.
Tamam dedikten sonra insanlara denettik. Özellikle böyle kahve tüketenlere. İşte onların yorumundan tekrar burası eksik olmuş, burası fazla olmuş diye eklemeler, çıkarmalar yaptık.
Evet.
Sonra %80, %90 iyi olmuş noktasına geldiğimiz zaman dedik diğer %10'a da artık sevdireceğiz. Yani şey değil, evet bulduk dedik.
Optimum formülü bulduk dediniz artık. Evet.
Sonra o şekilde yola çıktık. Mevcut işlerimizi bırakamıyoruz. Diğer işlerimizi de şey yapıyoruz ama Selvihan benim için çok kıymetli. Çünkü bu alanda dünya markası olmak istiyorum. O nedenle de çok fazla mesai harcıyoruz.
Evet.
3 tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Bir kızım 6 aylık.
Ha, maşallah.
Böyle 40 yaşından sonra bir kız çocuğu daha oldum. Onunla vakit geçirebildiğim kadar geçiriyorum. Diğer kızlarım zaten okula gidiyor. Biri önümüzdeki üniversite sınavına girecek, biri bu yıl LGS'ye girecek.
Evet. Çok güzel.
Onların da temposu bu ara çok yoğun çünkü sürekli ders çalışıyor. Kızlarla bu ara birbirimizi çok göremiyoruz zaten. O nedenle de bir şekilde absorbe ediyoruz. Hani böyle neredesinler falan olmuyor. Ama tabii doğal olarak çok evde kaliteli zaman geçiremiyoruz. Yani işte bir yemekte, evet bir yemekte birlikte olabiliyoruz.
Yoğun iş temposu.
Onun haricinde bazen işte hafta sonlarında birlikte vakit geçirebiliyoruz. Onun haricinde onlar ders çalışıyor. Ben diğer taraftan işlerle koşturuyorum. Mesai saatim çok uzun.
Kız çocukları da birazcık aslında babayı çok özlerler, çok isterler. Bu noktada biraz şikayet alıyor musunuz?
Yani şu süreçteki en büyük avantajım onların da üniversite sınavına hazırlanması ve sınavlara hazırlanması. Çünkü onlar çok yoğun çalışıyorlar.
Evet.
Yoksa o sınav süreci olmasaydı muhtemelen sürekli problem yaşardık. Baba neredesin? Hani şey diye. Şu an birbirimizi idare ediyoruz.
Birbirimizi <laughs>
Görmezden geliyoruz. İnşallah bu süreçler bitene kadar da tempomuzu biz de düşüreceğiz. Çünkü bir saatten sonra ben tamamen artık altyapıyı kurduktan sonra daha dış kısımda kalmak istiyorum.
Evet.
Bununla alakalı işte ekibimiz iyi ama hala daha geniş bir ekip kurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü dünya markası olmak istiyoruz. O nedenle de güçlü bir ekibe ihtiyacımız var.
Evet.
Öyle uğraşıyoruz inşallah kısa zamanda. Her şeyi oturtup daha çok kendimize vakit ayırarak kahvemizi içeceğiz.
Anladığım kadarıyla da zaten Selvihan'ın üretim sürecinde büyük bir yolu kat etmişsiniz zaten.
Ettik, evet.
Hani şu anda üretimde devam ediyor. O yoğun tempoyu bir geride bıraktınız mı?
Yani aslında kaldı. Dediğim gibi birkaç eksiklik kaldı. Şu an işte kafe konsepti üzerinde çok fazla mesai harcıyoruz mimarlarla filan. Nasıl bir konsept yapabiliriz? Onda da yine böyle çok detaycı davranıyoruz. Çünkü konseptimizi çok değiştirmek istemiyoruz ve her alana hitap etmek istiyoruz.
Evet.
O nedenle de konseptimizde işte dünyada olmak istediğimiz için her yerden bir parça bir şeyler olsun istiyoruz.
Evet.
İnsanlar kabullenebilsin istiyoruz. Onu da en kısa sürede hallettikten sonra daha rahatlayacağız diye düşünüyoruz. Ama hayat devam ettiği sürece mücadele bitmiyor.
Tabii ki.
Bir şeyler yani çocukların için, kendin için, istihdam sağlamak için.
Çalışmaya devam. Evet.
Çünkü ne kadar fazla istihdam sağlarsak o kadar mutlu oluyoruz. Özellikle kendi memleketimizde bunu yaptığımız için. Büyümek için çalışmak lazım. Bazen o nedenle de kendinden ödün vermen gerekiyor. Biz de memleketimiz için kendimizden vazgeçenlerdeniz diyelim.
Peki o zaman birazcık da şey sorayım, böyle özel, yine magazinsel sorular soracağım. Özellikle hobilerin nelerdir, neler yaparsın?
Ya ne, hangisini bilirsin?
Bir tanesini çok iyi biliyorum, onu söyleyeceğim. <laughs> Siz söyleyin.
<laughs> Müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Evet.
Yani onun haricinde çok fazla televizyon izleyemiyorum.
Evet.
Ya da herhangi bir sporla uğraşamıyorum çünkü vaktim yok. Enstrüman çok seviyorum ama hep böyle bir şeyde kaldı. İşte iş hayatından dolayı bir türlü bir enstrümanı da alıp ama yaş kaç olursa olsun bunu yapacağım. Biliyorsun belki ofise geldiğin zaman bir sürü enstrümanım var.
Evet, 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 evet.
Ama hiçbirine hala başlayamadım. Sadece alıyorum, orada kalıyor. <laughs> Seyretmeyi seviyorum. Öyle işte yani hani hayat.
Efendim Mehmet Orhan'ın aslında benim çok dikkatimi çeken bir yönünden bahsedeyim. Kendisi çok alışveriş yapmayı çok sever ama normal bildiğimiz mağaza, AVM alışverişi değil, internet alışverişi. Birkaç kez de şahit oldum. Şimdi alışveriş yapınca veya da alışveriş deyince aklınıza neler gelir? İşte ya ayakkabı, pantolon, giysi falan vesaire gibi bir şeyler gelir. Sevgili Mehmet Fethi Orhan'ın internetten yapmış olduğu alışverişlerde gelen kargolardan çıkan ürünleri gördüğünüz takdirde hayatınızda ilk defa gördüğünüz aparatlar, parçalar falan o tarz alışverişler yapıyor. Özellikle de birkaç defa sordum ama tatmin edici bir cevap alamadığım için bugün sizlerin önünüzde bir kez daha neden o tarz şeyler?
Şimdi o konuyla alakalı işte mevcut biliyorsun bizim bir de bir e-ticaret departmanımız var.
Evet.
O da çok ciddi, büyük bir departman. Onu da Elazığ'da çok ciddi bir hale getirmek istiyoruz aslında. Orada da yine departmanımızı çok büyük bir hale getirip dünyaya hizmet vermek istiyoruz. Şu an bütün pazar alanlarına hizmet veriyoruz, yurt dışı ve yurt içi. Ama bununla alakalı o da bir kenarda böyle şu an Selvihan'a odaklandık yalnız işte e-ticarette de iyi bir ekip kurup istihdam sağlayıp benim hayalimdeki rakam 100 kişi böyle bir ofiste oturup e-ticaret üzerinde çalışsın. O nedenle de e-ticareti çok seviyorum.
Hı hı.
Gezerken de e-ticarette ne var ne satabilirizleri araştırıyorum. Sonra işte saçma bir şekilde bunları almış oluyorum. Evet, bazen ben de aldığım şeyleri niye aldım?
<laughs> Keşke onları da bir görseydik.
Ben de aldığım şeyleri niye aldım diye bazen düşünüyorum. Yani hani geldiği zaman bakıyoruz.
Evet. Ben son olarak böyle adım adım sona doğru giderken bir de özellikle Selvihan Kahveleri'nin adı altında önümüzdeki dönemlerde birçok etkinlikler olacak. Özellikle yaz sezonunda bizi önemli konserler, önemli etkinlikler bekliyor. Biraz onlardan bahsedelim.
Markalaşma sürecimizde biliyorsun bu tarz etkinliklere çok fazla destek verdik.
Zaten bir süredir devam ediyor.
Evet, harici zaten bu memleketteyiz. Bu memlekette yapılan her türlü etkinliğe destek veren biz her zaman hazırız. Hani ne olduğu çok önemli değil.
Evet.
Çünkü bu memlekette doğduk, büyüdük. Çocuklarımız bu memlekette doğdu, büyüdü. Allah uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin.
Amin.
Bu memlekette de öleceğiz. O nedenle de biz bu memlekette yapılan her etkinliğin arkasındayız. Doğru yapılabilecek, içerisinde herhangi bir sıkıntı olmayan tüm etkinliklerde herkes gelebilir bize. Mümkün mertebede herkese destek olabiliriz. Önümüzdeki süreçte de evet yaz şenlikleri var. Tamamen bizim organizasyonumuz altında olacak. Elazığ'da çok uzun zamandır biliyorsun işte depremler, pandemiler, şunlar bunlar derken sosyal aktivite olarak insanlarımız çok ciddi şeye düştü. O nedenle bu yaz yaz şenlikleri, yaz konserleri adı altında bir etkinlik planlıyoruz.
Evet.
Şu an belediyeyle yer konusunda görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii bir yandan bu devam ederken çok vakit kalmadığı için davet edeceğimiz sanatçılarla görüşmeler devam ediyor.
Evet.
Etkinliklerle alakalı görüşmeler devam ediyor. Etkinliklere katılacak firmalarla alakalı görüşmeler devam ediyor. Bir yandan da bununla uğraşıyoruz. Hani işimiz gücümüz, şeyimiz gibi.
Tabii o da farklı bir aslında mesai, farklı bir emek.
Yakın zamanda birkaç konser olacak. Özellikle lansman şeklinde yapacağız.
Hı hı.
Halka açık konserler yapacağız.
Evet.
Bir şekilde müzik dinlemeyi seviyoruz. Bizim insanlarımız da dinlemeyi seviyor. Evet, eğleniyoruz.
Ruhumuz da var.
Eğlenmeyi de seviyoruz. O nedenle bu tarz etkinliklerde hep bulunmaya çalışıyoruz.
Tabii bunlar hep Selvihan adı altında gerçek.
Selvihan adı altında yapmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü diğer zaten iş yerlerimizle alakalı ya da iş kollarımızla alakalı herhangi bir markalaşma sürecimiz şu an yok. Mevcutta devam eden, hala hazırda işlerimiz var. Tabii bunları daha sonraki süreçte Selvihan adı altında tekrar toplayacağız. Ana şirket altında toplayacağız. Holding şeklinde hizmet verebilirsek vereceğiz. Ama şu an yeni bebeğimiz Selvihan olduğu için onun üzerine çok fazla yoğunlaştık. Çok ciddi bir yolda kat ettik. İyi bir yere de geldik. İnsanların yorumları da bizi çok mutlu ediyor. Olunca da bu sefer daha fazla çalışmak istiyorsun.
Evet.
O nedenle de şu an Selvihan.
Kısacası efendim Selvihan lezzetiyle, tadıyla, kalitesiyle, ayrıcalığıyla ve ekstra olarak müziğiyle, etkinlikleriyle, konserleriyle gümbür gümbür geliyor diyoruz.
Gümbür geliyor, evet.
Sevgili Mehmet Fethi Orhan, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isteriz?
Ana konumuz olduğu gibi herkesin bizde hatırı var, bizim de onlarda hatırımız olsun isteriz. Mutlu yaşasınlar, huzurlu yaşasınlar, sağlıklı yaşasınlar diliyoruz.
Evet. Efendim, kahve dedik. 40 yıl hatırı var dedik. Bu hatır için bir adım atıyoruz. Bir yudum Selvihan kahvesini içiyoruz efendim. Önümüzdeki hafta yeni bir program, yeni bir konu ve yeni bir konukla sizlerle birlikte olacağız. O ana, o dakikaya ve o güne kadar kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın, Selvihan'la kalın. Görüşmek dileğiyle. Efendim, MAC 360 TV'de gerçekleştirmiş olduğumuz ve her hafta çok güzel programlara imza attığımız kaliteli görsel şovumuzun perde arkasında tabii ki Fujifilm Türkiye'nin desteğini, ayrıcalığını söylemeden geçmeyeceğim. Fujifilm efendim desteğiyle MAC 360 TV'de muhteşem programlara imza atmaya devam edeceğiz. Fujifilm Türkiye.